Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Zamanın modası her gün değişiyor. Elbiseler, saçlar, sözler ve yaşam tarzları sürekli yeni bir kalıba sokuluyor. Herkes bir şekilde görünmeye, beğenilmeye, kabul görmeye çalışıyor. Ama kaç kişi Rabbinin rızasına uygun görünmeye çalışıyor? İnsan modaya uymak için saatlerce uğraşırken kalbine gelen ölümü bir saniyede kovuyor. Oysa ölüm modadan daha yakındır bize ve Rabbimiz bizi neyle nasıl giyindiğimizle de imtihan ediyor. Bedenimizi örtsün diye verdiği nimetleri nefsin vitrinine çevirmek bize yakışır mı? Dünyanın modası mı, ahiretin sonsuzluğu mu? Unutma, moda geçici, kabir hakiki. İnsanlar seni ne kadar alkışlasa da Allah katında kıymetin takvanla ölçülür. Önemli olan kalabalığın beğenisi değil, Rabbinin rızasıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Talak suresi ikinci ayet-i kerime. Sürelerinin sonuna ulaştıklarında onları ya uygun biçimde tutun yahut onlardan uygun biçimde ayrılın. İçinizden adaletli iki kişiyi şahit tutun ve şahitliği Allah için özenle yerine getirin. İşte Allah'a ve ahiret gününe inananlara öğütlenen budur. Kim Allah'a saygısızlıktan sakınırsa Allah kendisine bir çıkış yolu gösterir.